Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Brawl Stars'a böyle şeyler geldi. Onları açacağız. 10 tane var, bir de 2 tane var. Arkadaşlar o zaman açmaya başlayalım hemen. Arkadaşlar 9 çıktı. Şimdi basıyorum. Yani hep altın çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar El Primo kostüm çıktı. Arkadaşlar bu arada bu benim ikinci hesabım. Yani ikinci hesabım olduğu için burada karakter yok aslında. Neyse arkadaşlar. Basalım. 9 çıktı. 7 de yandı. Hiper şarj. Tamam. Arkadaşlar. 3 tane oldu, tamam. Gene 9 çıkıyor. Hep 9 çıkıyor ya. Aa, 3'te yandı. Hadi bir karakter. Karakter. Tik. Tamam. Okey, çok iyi. Dördüncüsünü açıyoruz. 12 çıktı. Arkadaşlar. Oh! Kostüm. Cadılar Bayramı için kostüm çıktı. Evet. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi bir tane daha da açıyorum. 9 çıktı gene. Şimdi. O rozet çıktı Cadılar Bayramı için. 10 çıktı arkadaşlar. Karakter çıktı, evet. Ay, karakter değilmiş, Cadılar Bayramı için bir gene kostümmüş. Tamam arkadaşlar. Şimdi gene açıyoruz. 9 çıktı. Hemen tamam. 9'dan bir şey çıkmadı bu sefer. 9 gene 9 arkadaşlar. Zaten yanında görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Okey. 9. Of, bu ne? Bunlar ne acaba? Arkadaşlar basıyorum. Hep 9 çıkıyor ha. Arkadaşlar dur ya. Günlük hediyelerden şunu da alayım da. Ha. Şunu alayım. Oyun şimdi şey yapmasın arkadaşlar. Gene şey yapacağım. Burada bir tane daha da var. İki tane arkadaşlar.
Tamam. 9. Gene 9. İki tane zaten bu. Bir bakıyoruz 20, 29 çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ablamın bir ara 29 çıkmıştı. Ablam şanslı. Neyse karakterlerimizi, savaşçılarımızı, kostümlerimizi ne çıktıysa arkadaşlar göstereceğim şimdi. Dur ya gene ücretsiz hediyelere girdim. Heh. Arkadaşlar bakıyoruz. Tek yeni geldi. Onu yeni aldık. Tamam. Frank vardı zaten. Bunu da yeni açmışız galiba. Ama ben şeye bakacağım. Brock. Brock'un kostümü böyle arkadaşlar. Shelly'e çekmişti. Shelly'nin böyle başka neye çıkmıştı? Hatırlamıyorum. Jessie'ye çıkmamıştı. Buna çıkmamıştı. Buna çıkmamıştı. Buna da. Tamam, bunlara çıkmamıştı arkadaşlar. Emperium'un kostümü de bu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve sizi çok seviyorum ve bay bay.